Ya işte birlikte deniz kenarına gittik.
Çay simit yaptınız.
Ya dalga geçme. Bak gerçekten yani babası yüzünden bayağı üzgündü ve ben... Ben de bir güzellik yapayım dedim.
Denize gül bıraktınız. Bu kadar yani.
Bu mu? Nasıl baktığına bağlı. Yani sadece... Ya olay sadece denize gül atmak değildi. Yani bu kız için gerçekten bir şey yapmak istedim. Anlamlı bir şey yapmak istedim. Ne?
Yok bir şey.
Söyle.
Zeynep seni baya baya değiştirmeye başladı ya. Kerem.
Heh. Heh.
Sen Zeynep'ten hoşlanmaya mı başladın?
<laughs> Ya saçmalama ya. Nesinden hoşlanacağım?
Ben seninle sevdim sevmeyi, aşkın tüm gücüyle özlemeyi. Melekçe sevdim seni delircesine. Bu aşkı es geçmek kaderin elinde mi? İstanbul aşık oldum, şehir uyumaz. Olay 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 olay, olay olacak aşkımız. Kolay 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 kolay, çıkmayacak akıllardan. Olay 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 olay, olay olacak aşkımız. Kolay kolay kolay.
Kolay çıkmayacak akıllardan. Ben seninle sevdim sevmeyi, aşkın tüm gücüyle özlemeyi. Melekçe sevdim seni delircesine. Bu aşkı es geçmek kaderin elinde mi? İstanbul aşık oldum, şehir uyumaz. Olay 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 olay, olay olacak aşkımız. Kolay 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 çıkmayacak akıllardan. Olay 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 olay, olay olacak aşkımız. Kolay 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 çıkmayacak akıllardan. Olay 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 olay, olay olacak aşkımız. Kolay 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 çıkmayacak akıllardan. Olay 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 olay, olay olacak aşkımız. Kolay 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 çıkmayacak akıllardan.